Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine yaratıcı bir fikirle karşınızdayım. Bugün sizlerle bacak antrenmanı yapacağız. Saçlarımı iki kulak yaptım. Bacak antrenmanları genelde sevimsiz oluyor, kabul ediyorum. Ama ona çok büyük haksızlık ediyorsunuz. Çünkü bacaklar vücudumuzun en büyük kaslarını oluşturuyor. Dolayısıyla bacak kaslarınızı eğer güçlendirirseniz yağ yakımınız fazla olacak, forma daha hızlı gireceksiniz, daha güçlü, sağlıklı bacaklarınız olacak. Dolayısıyla da bunu bir anlaşma olarak düşünebilirsiniz. Eğer vücudunuzun büyük kas grubunu oluşturan bacaklarınıza iyi bakarsanız o da size iyi bakacak. Bunun için yapmanız gereken şey bir çift çorap ve ben tüylü seçtim. Yerde birazcık daha çabuk kayması için. Havlu çoraplardan, yani altında bu silikon tabanlardan olmaması lazım. Çünkü bizim için önemli olan parke zeminde kayıyor olması. Bakalım sizler için neler hazırladım. Haydi çoraplarınızı alın. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, önce ısınmayla başlıyoruz. Küçük küçük squatlarla başlayabilirsiniz. 20 tane squat yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10, 9, 8, 7, 6, son 5, 4, 3, 2 ve son kez. Güzel. Isınma olarak ip atlayabilirsiniz, yürüyebilirsiniz, koşabilirsiniz. Evde herhangi bir kardiyo aletiniz varsa yapabilirsiniz. 10-15 dakikalık bir ısınma yeterli olacaktır. Isındıktan sonra 10 sağa 10 sola yürüyeceğiz. Şimdi önce bacağımı adım atıyorum, sonra yanına çekiyorum. Hop, bu bir. Çok güzel. Bunu yaparken dizim hep karşı gösteriyor. Tabii ki de parmak ucu da karşı gösteriyor. 2. Bravo. 3. İyi gidiyoruz. 4. Bravo. 5. Süpersin. Sakın bırakma. Son 5. Evet. Güzel şeyler düşünelim. Son 4. Her zaman karnım yine sıkı. 3. Bravo. Süpersin. 2.
Son tura girdik bile. Süpersiniz. Ve son kez. Bu bitti. Şimdi bacakları sağladık yine. Sağa sola lunge yapacağız. 10 tekrar toplamda. Bir sağa bir sola. Sol bacağımı büktüm. Sağ yana açtım. Hop çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 dizim parmak ucunu geçmiyor. 8 9 ve son. Diğer tarafa. Al nefes. 1 2 3 4. Uzattığım bacak olabildiğince gergin. 5 6 7 8 9 ve son. Sallıyoruz bacakları. Hep sallıyoruz, hep sallıyoruz. Çünkü şu anda kan akışı başladı. Çünkü bacaklar güçleniyor. Şu anda back lunge yapacağız. Yani yine sol bacak önde, sağ bacak yanda. Sağ bacağımı arkaya ittim. Dizine parmak ucunu geçmiyor. Hop kalkıyorum. Haydi bakalım. 10 tekrar. 1 2 3 4 5 6 7. Çorabın kayması ne kadar önemli gördünüz mü? 8. Hep bir nokta belirleyin, odaklanın. Ve son, hemen diğer bacak. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve son kez. Harika. Toplamda 5 hareketimiz bitti bile. Şimdi yastık alıyoruz arkadaşlar. Hemen koyduk. Ve sırt üstü yatıyoruz. Bu pozisyonda kalçamı yukarıda tutuyorum. Tek bacağımı itip çekiyorum. Bunu yaparken kalça düşmesin. Hazır. Nefes al, uzat, hop. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Şimdi yavaşça bıraktık. Tekrar diğer bacağı çalıştıracağız tabii ki de. Bunu yaparken dediğim gibi karın sıkı, kalça sıkı ve odaklanmanızı istiyorum. Hazır. Diğer bacak için uzat ve uzattığım bacağın kalça düşmeyecek. Hop, çekiyorum. Leğen kemikleri hep yukarıda ve paralel. Nefes al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son kez. Harika. Bu hareketimiz de bitti. Şimdi hop yastığı. Evet, sıradaki hareketimiz yine çapraza geriye doğru lunge hareketimiz. İtiyorum geriye çapraza, hop yanına park ediyorum. Hazır. Nefes al in. Nefes ver çek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Diğer bacak hazır. Bacağımı geriye götürürken gövdemi çevirmiyorum. Her zaman karşıyı gösteriyor. Al nefes ve 1, 2, 3, 4, 5, harikasınız. 6, 7, 8, 9 ve son kez. Hop, tekrar yastıklarımızı aldık. Şimdi plank pozisyonunda duracağız. Burada hem dekoru bozduk, hem karın kaslarımız hem de iç bacak kaslarımız için minderimi hemen yere koydum. Dirseklerim üzerinde ve bacaklarımı uzattım. Popo yukarıda değil, aşağıda. Nefes al ve kapat. Hazır ve başlıyoruz. Al nefes. 1. Al nefes. 2. Al nefes. 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Son bir hareketimiz kaldı. Yine aynı pozisyonda. Bu sefer ellerimizin üzerindeyiz. Hazır. Eller üstünde. Bacaklar uzun. Bir sağ bacağımı çekeceğim. Bir sol. Hazır. Ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ses gitti, 2 ve son kez. Şimdi ikinci set için videoyu birazcık geriye alıyorum. Evet arkadaşlarım, çok güzel bir antrenmandı. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki eşlik ettiniz bana. Şimdi olmazsa olmazımız streçimizi yapacağız. Bacak kasları dediğim gibi çok büyük kaslar. Bunları çalıştırdıktan sonra özellikle streç yapmaya özen gösterin. Bu bölümü atlamazsanız sevinirim. Streç'e arka bacaklardan başlayacağız önce. Cat pozisyonundayım şu anda. Yavaşça dizlerimi yukarıya kaldırdım. Bir üçgen oluşturuyorum. Bir sağ bacağımı, bir sol bacağımı bükerek biraz marşlarımı yapıyorum. Ve sonrasında sağ bacakta bekliyorum. Yavaşça değiştirdim. Diğer bacakta. Ve şimdi ikisini beraber bastırıyorum. Sağ bacağımı yukarıya aldım. Ve yavaşça öne yatay bir şekilde koyduktan sonra kalçamı koymuyorum. Kalça yukarıda, sol bacak gergin, sağ bacak bükük. Yapabiliyorsanız eğer öne kadar götürün ama yapamıyorsanız katlayabilirsiniz önde. Burada kalça kasları gerilecek ve esneyecek. Egzersiz sırasında kısaltıyoruz aslında kaslarımızı ve formunu eskisinden daha kaliteli, daha uzun hale getirmek için streçler yapıyoruz. Yavaşça gövdeyi kaldırdım. Sol ayak parmak ucumu taktım. Tekrar geriye doğru adım aldım. Sol bacak yukarıda. Pardon. Pardon yukacım. Ve yine sağ bacak geride. Öne doğru esneyemiyorsanız eğer yukarıda bekleyebilirsiniz. Ama ben iyiyim diyorsanız yavaşça yatabilirsin.
Yavaşça geri geri geliyorum. Hop. Oturdum. Şimdi bir bacağımı öne katladım. Sol bacak uzun. Yavaşça gövdemi çevirdim. Gidebildiğim kadar gidiyorum. Eğer esnekliğin iyi durumdaysa öne kadar gidip tabanından çekebilirsin. Ama esnek değilse arka bacağın burada da bekleyebilirsin. Sadece önemli olan parmak ucunun sana doğru geliyor olması. Çünkü arka bacak kaslarını esnetmek için flex pozisyonunda olması gerekiyor ayağın. Ve diz bükük değil, gergin. Uzattıktan sonra arka bacağımızı hop diğer tarafa. Yine aynı şekilde bacak gergin, ayaklar flex'te. Bir süre bekliyoruz burada. Arka bacaklar esnedi, kalça esnedi. Şimdi sıra geldi iç bacaklara. İç bacaklarda ayaklarımızı kelebek yapıp dizleri yanlara açabiliriz. Eğer bunu yapamıyorsanız, bu kadar açılmıyorsa, esnemiyorsanız dizleriniz açık, ayak baş parmakları birleşik ve öne doğru esniyoruz. Yine buraya kadar inemiyorsanız bu pozisyonda beklemeniz de iç bacaklarınızın açılmasını sağlayacak. Yavaşça geriye oturduk. Dizlerimizi kapattık ve yüzüstü yatıyoruz. Sıra geldi ön bacaklara. Sağ ayağımı kalçama doğru çektim. Yapabiliyorsanız eğer iki elinizle tutabilirsiniz. Ya da tek eliniz başınızın altında. Tek kolla aynı yöndeki kolunuzla destekleyebilirsiniz. Yavaşça bıraktık ve sol bacağımı çekiyorum. Mia. Yavaşça bıraktık. Eller gövdemizin iki yanında. Dizüstü kalktık ve geçmiş olsun. Bugün harika bir egzersiz yaptınız ama bu egzersiz bana yetmez. Bir şey daha yapabilirim diyorsanız eğer kolla bacak çok iyi olur. Bir önceki su şişesi Yaptığımız kol egzersiziyle bacak antrenmanını birleştirebilirsiniz. Hatta bu da yetmez diyorsanız karın antrenmanı da ekleyebilirsiniz ya da bacak antrenmanı bugün yaptınız, yarın kol ve karın yapabilirsiniz ya da 21 günde nasıl zayıfladığım videosunu izleyip siz de 21 günde forma girebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bugüne kadar yaptığınız yorumlar, verdiğiniz destekler için de çok teşekkür ederim. Umarım daha güzel, verimli videolar çekeceğiz sizlerle beraber. Tabii ki de yine yakaladım. Çünkü Mia'sız bir günümüz asla olmuyor. Şimdi arkadaşlar sadece izlemek olmaz. Bu videoları bir de uyguladığınızı düşünüyorum. Lütfen yorumlar kısmına videoları uyguladıysanız nasıl sonuçlar alıyorsunuz, neler yapıyorsunuz, nasıl değişiklikler oldu bunları çok merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın ve kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Şimdilik bizden bu kadar. İyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın.